Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde dokuz yıl önce üç arkadaşıyla gittiği domuz avında ölen gencin annesi hep rüyama giriyor, katilimi bulun anne dediğini belirterek oğlunun katilinin bulunmasını ve cezasını çekmesini istedi.
Oğlum rüyama giriyor. Anne benim katilimi niye bulmadınız? dokuz yıl oldu. Benim katilimi bulun artık diyor. Benim rüyalarıma giriyor. Yardım bekliyorum. Benim çocuğumun katilinin bir an önce bulunmasını istiyorum.
iki bin on iki yılının Haziran ayında oğlum dört arkadaşıyla yabani domuz avına gidiyor köy tarafına. Orada oğlum arabaya binmek üzereyken oğluma ateş ediliyor üç el. Oğlum orada vefat ediyor. Çocuk yanındakiler kaçıp gidiyor. Bu olayın bir an önce çözülmesini istiyoruz. Daha olayımız çözülmedi. Aradan dokuz yılın geçmesine rağmen daha oğlumun katilleri bulunmadı. Katili bir an önce bu olayın çözülmesini istiyorum. Büyüklerimizden yardım istiyoruz.